Hepinize merhabalar, Hellblade serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ede tıkladım ve oyunumuza devam edelim. Şimdi bakalım bu bölümde neler olacak. Geçen bölüm biliyorsunuz bayağı zorlu bir bulmaca vardı. Şimdi yine oyun bizi öyle zorlayacak mı? Artık bakacağız. Tamam, şimdi sağda solda şu anlık bir şeyler yok. O yüzden muhtemelen şu anki tek amacım dümdüz devam etmek. Dur, bir şey yok değil mi? Evet, yine muhtemelen burada bir ne oluyor lan? Şu an tıklayamıyorum zaten. Gidelim şu kapıya bir bakalım. Yine burada bir bulmaca vardı. Şöyle E'ye tıkladım. Aynen, güzel, simgeyi aldık.
Overcome Valravn's final illusion to face him in his keep.
Son şey illüzyon.
You have the sight.
Görme gücüne sahipsin.
We can fight it together.
Tamam. Yardımınla onu yenebilirim. Tamam, güzel. Şimdi dur. Sorun ne? Ya oyunun sesini şöyle bir açacağım. Tamam. Fullledim, sesi güzel. Şimdi gel bakalım. Şu anlık portal falan göremiyorum ben burada. Şimdi benim oraya ulaşmam gerekiyor. Çünkü doğru açı tam olarak şurasıdır. Bakın şurada bir yerde. O yüzden diğer tarafa ulaşmak için tamam. Demek ki başka bir rota olması gerekiyor burada. Haydi konsantre oluyoruz. Şurada merdivenler falan. Hayır, öyle bir şeyler yok. Hop. Lan burada da bir şeyler yok. Acaba şu an geri mi döneceğim? Sanırım anladım ben. Şimşekle aynı anda sanırım bir şeyler değişiyor. Denemem lazım. Ha yok lan, dur, burası var. Lan ben burayı nasıl görmedim? Ha gördüm de zaten bir anlamı yokmuş. Ya yok ya, bir anlamı vardır buranın. Bak şimşek çarpmasıyla aynı anda bir şeyler olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi etkileşim F'ye tıklıyorum. Olmuyor bir şeyler. Yine tıklıyorum, yine olmuyor. Şimdi bulabilirsen.
Burası var. Tamam. En azından şu anlık burayı gördük. Ha güzel. Tamam, şurayı kullan. En azından bir ilerleme kaydettik buradan. Tamam. Güzel. Portalı aldık. Portaldan şöyle dur. Ne oluyor orada? Ha dur. Sanırım şurayı, aynen şurayı tamamlıyor. Yolu tamamlıyor. Başka bir şey yok değil mi? Evet, başka da bir şey yok zaten. Şimdi orası tamam. Şu an kullanabilirim.
Speak to me, Druth. Tell me a story.
Evet, bana bir masal anlat.
Listen, I will tell you the tale of a man called Findan.
Zaten canım sıkılıyor. Bir şeyler anlat.
The Northmen captured Findan's sister, and his father sent him to pay for her release. But they took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water.
Ya Kuzeyliler de bayağı şerefsizmiş burada.
Then they released him. I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death, and his brother was killed. But he escaped with sorrow in his heart.
Tamam dur. Şöyle. Sonra ne oldu?
His father's enemies offered redress for his loss and invited him to a feast. It was at a hall near the sea. But when he went there, they betrayed him to the Northmen, who enslaved him and took him to hell.
Tamam, bu sefer de Kuzeylilere kazık atmışlar.
6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them.
Evet, ilginç bir hikaye.
And into that fire, Findan made his escape.
Ha güzel, dur. Şurası var. Tamam, anladık zaten. Şöyle.
What was Findan burnt away that day.
Sonra diğer taraftan köprüyü indireceğiz.
But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born.
Ne diyorsun lan? Durut. O adam mı?
Druth,
Veya
the man that I am now. And though Findan never set eyes on his dear sister again, I, Druth, have found you, Senua.
tamam, burada zaten bir şeyler yok. Evet, buldum beni. Onu zaten gördük.
I wish you could have seen my home before these dark times.
Evet, ben de çok isterim. Şimdi tamam, burayı zaten hallettik. O yüzden geldim buraya. Şimdi bir kez daha mı aynı şey? Lan nasıl yapacağım onu? Şöyle geldim buraya. Olmuyor lan, nasıl olabilir?
Ya bir dur. Bir dur. Ben anlamadım orayı. O köprüyü yeniden yapacağım ben. Yeniden getireceğim oraya. Tamam. Şu an içinden geçmem gerekiyor. Güzel. Şimdi biz bu köprüyü hallettik. Ama bize ne gibi bir faydası oldu? Şu anlık o kısmı muamma. O yüzden gel bakalım. Dur. Şuraya yeniden indim. Ya acaba şu köprü herhangi bir başka bir farklılık yaratıyor mu? Deneyeceğim. Ha doğru lan. Dur dur, oldu şimdi. Bakalım bir. Aynen öyle. Tamam, süper. Demek ki tek taşla iki kuşu vuruyormuşuz. Güzel. Şu an sakin olmam gerekiyor. Dengeyi korum ve neredeyse kırılacak gibi. Aman. Hayır hayır hayır. Bak neredeyse geldik. Neredeyse tamam geldik zaten. Şimdi buradan ben evet açıyı görebilirim. Neredesin açı? O ne lan? Dur demek ki ha şurası zaten. Şöyle değil. Tamam güzel. Bunu ayarladık. Kapı açıldı mı? Lan bu kadar mı?
This darkness. I know it from the wilds.
Bir şey mi var peşimizde?
It's coming back for me.
Evet sanırım. Evet doğru. Güzel. Şimdi yine bir boss savaşı mı?
I'm still here. Are you too?
Evet ben buradayım. Ben buradayım.
Where are we?
Ya hala da kapıyı geçmedik biz.
I remember.
Tamam güzel. Hatırladıysan iyi. Zorlu bir boss savaşı olabilir.
It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it. And once relief settles in,
Nasıl lan? Saldırdı mı? Lan ne ara saldırdı o bize?
throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning you in fear, deeper, deeper, dragging you down So far into the void that maybe this time
Ben bir saldırı falan göremedim orada. Tamam halledeceğiz. Halledeceğiz, bir sakin. Bir sakin olun. Evet, şu an delirtmek istiyor bizi.
back.
Belki de şu boss'un savaşma şekli böyle psikolojik bir şeydir.
In the darkness.
Senua,
And she remembered what I told her.
Ha güzel, bizim Druid burada.
hear me.
En azından yalnız değiliz.
Reach out to me. Senua, take my iron mirror. Look into it, for it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear.
Tamam, şu an zaten çok ihtiyacım vardı öyle bir şeye.
And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours.
Ne yapıyor lan öyle?
Focus. Focus! Focus!
Güzel, aldık bunu. Tamam, ittirdik şu anlık.
I see you. I see you now. You led me to the wild.
Haydi bismillah, tamam.
You trapped me there.
Evet, artık seni görebiliyorum. Gel bakalım gelebiliyorsan. O ne lan?
Better fighter.
Ne yapıyorsun lan öyle? Dur dur, bu bayağı sıkıntılı bir tip.
He's got it. He's got one.
Lan dur bir.
Get up quickly.
Ha dur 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 dur. Tamam. Sarbaştan vurdur. Lan bu ne böyle? Acımasız gibi saldırıyor. Tamam, zaten zor olacağı söylenmişti.
Where's he gone? Don't give up. Don't give up.
O ne lan? Tamam güzel. Şurada bir şey aldık. İşareti aldık. Birkaç saldırı yapalım en azından.
He's there. No, he's there. Anticipate his moves.
Hop, ne yaptım lan orada, güzel. Ya yine mi şunlar be? Bıkmadınız mı siz? Şuna kullanmayacağım işareti falan.
He's finished.
Evet, gelin bakalım şuraya.
Behind you. He's down. Finish him. Finish him. Strike.
Ya şuna kullanmayacağım, boss'a kullanacağım ben.
He's too many. Find a good position. You let him up.
Tamam, bitirdik bunu zaten. Güzel. Şimdi sen buradasın. Şöyle. Tamam, saldırımızı yapıyoruz burada. Ne oluyor? Lan bu kadar. Hayır, bu kadar. Ya bu nasıl bir şey böyle? Tamam. O ne lan? Ya lütfen bir işaret daha almak istiyorum.
Go.
Ha, almışım lan zaten, dur. Lan bitireceğim var ya seni burada. Tamam, kenara köşeye aldık. Saldırımızı yaptık ama bitiremedik. Öyle kolayca. Tamam, yine aldık.
I can't do it.
Neredesin? Şimdi ne yapacaksın? Yapamadım.
She will die. You will die.
Ha tamam, durdurduk en azından. Haydi be. Bak buraya kadar iyi direndim. Şimdi kaybedecek olursam deliririm, çıldırırım ben. Evet, gelin bakalım. Önce sen mi davranacaksın? Evet, sen davrandın. Tamam, son bir saldırı daha yaptım. Şimdi ya siz ya boşu boşuna uğraştırıyorsunuz beni. Zaten bir şey yapacağınız yok.
Go! Fight again! Spill their blood! They've surrounded you. Not strong enough.
Tamam, gelin bakalım şuraya.
Too slow.
Hop. Tamam.
Evet, bunu bitirdim en azından. Yok, bitiremedim zaten. Henüz bitiremedim. Şunu bir al. Ya hayır, işaret kullanmayacağım burada. Biriktireceğim birazcık daha. Ya bilmiyorum, biriktirmek diye bir şey var mı bu oyunda?
Take him down! Take him down now!
Tamam. Bir tanesini indirdik.
Stop! She will die. Stop.
Evet, son bir tane daha kaldı. Ve neredeyse. Tamam, bunu da bitirdim.
You finished. Focus. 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 Focus.
Ne oldu lan bunu öyle? Evet, bu galiba bitmek üzere. Ne yapıyorum böyle?
She's scared. She's scared.
Ya ondan nasıl kaçacağım?
You're stronger than him.
Focus now.
Focus! Focus now!
Ya birazcık can toplamam gerekiyor. Lütfen bana o şansı ver. Ya boss'tan şans istiyorum ya. Bu nasıl bir şey? Tamam, en azından.
You can do this. Focus. Focus. Focus now!
Ya ondan nasıl kaçacağım?
Focus! Focus! It's the only way. Focus! You can do this. Focus. Focus.
Lütfen.
You're stronger than him.
Focus.
Evet, odaklandım yine.
She's come this far. She needs to keep going.
Ya yapamayacağım ya. Ya yine bir can toplamam lazım.
She's hurt. There's blood. Watch out!
The mirror focus is cruel.
Focus! Focus now!
Şöyle geliyorum. Tamam, ne yapacaksın?
Haydi be lan, bu nasıl zorlu bir şey böyle?
The mirror. The mirror. Focus is coming.
Ha dur lan, böyle olunca dokunamıyorum bile.
No Focus. Focus now.
Bitirdim mi?
I never beat you in the wilds, did I? It was an illusion.
Hayır lan. Dur, daha bir güçleniyor bu.
But not this time!
Onu... Ha tamam, bizimki saldırıyor. Ben o konuşuyor sandım. Sonunda be, tamam. Şöyle sattık zaten. Evet, bundan sonrasında şöyle şekilli şükürlü hareketler. Ve tamam, bitirdik.
The mark of Valravn, one of the keys to the gate to Helheim.
Nasıl lan, dur dur dur.
Hold it in your mind's eye.
Şu şöyle, şu.
With every battle, the darkness grows stronger. Every victory bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it?
Ya şu karanlık, kolumuzdaki karanlık olayı ne?
In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go.
Oyunun dosyaları mı silinecek? Bilemiyorum. Ya oyun beni bayağı korkutuyor.
If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen, and she would not have this chance to find Dillion's soul.
Evet, en azından Dillion için şu anlık bir şansımız var. Druth da demek ki yardım etmiş bize bu konuda. Şimdi Helheim kapısına ulaştık biz. Ne oluyor? Ben neden göremiyorum? Evet, oyun kayıt aldı. Bu da demek oluyor ki ben bu videoyu burada bitirebilirim. Şimdi oraya dalmadan önce, evet, ben bu videoyu burada bitireceğim. Güzel bir yerinde bırakalım. Şöyle, evet, kayıt aldığını zaten tekrardan gördük ve ben dur diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.